Meşhur Yedikule surlarındayız arkadaşlar. Bugün cumartesi yirmi iki Ekim. Çok güzel bir hava. Şimdi tarladan, evet buralar hep tarla görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelen ürünleri, tabii de arkada da var da. Şimdi köpek vardı, geçemedik. Yedikule surlarının meşhur ürünlerini size tanıtacağım. Bakalım kaç para. Evet, şöyle ablamıza gidelim. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Şu pazı ne kadar? Pazı mı bu abla?
Ispanak.
Ispanak. Kaç para ıspanak abla?
Yirmi.
yirmi. Do maydanoz ne kadar ablacığım?
Beş lira.
beş lira. Roka?
Beş lira.
beş lira, tamam. Ee, bu, bu neydi?
Dereotu.
Dereotu ne kadar ablam?
O da beş lira.
beş lira, tamam. Şunlar kuzu kulağı mı abla?
Evet.
Bu ne kadar? How much?
Beş.
beş lira. Abladan biraz sonra alacağım hepsinden. Turbumuz var harika. beş lira. Turp ne kadar abla? Abla bunların hepsi bu tarladan değil mi?
Evet. Gelecek.
Ablanın kendi... Soğan ne kadar ablacığım? beş lira. Abla sen bana ufak ufak poşete koymaya başla. Bakalım kaç para tutacak. Ee, yeşil biberin ne kadar abla? Ta- tatlı mı acı mı? Tatlı. Ama çok ilginç biber ya. Bakar mısın arkadaşlar rengi? Organik olduğunu buradan anlayın. Ne renk tutar, ne boy tutar, ne tip tutar. Pazara git hepsi aynı. Bu ne abla? Bu çok ilginç bir rengi var.
O da biber.
Cinsi ne ablacığım bunu?
Valla cinsini ben de tanımıyorum.
Tamam. Şu ne?
Lahana.
Kaç para lahana?
On lira.
on lira. Karnabahar ne kadar? Domatesimiz var, geçen aldım. Domates ne kadar ablacığım? yirmi. Tamam. Bu neydi abla?
Pazı.
He?
Pazı pazı.
Pazı. Pazımız ne kadar ablacığım?
Beş lira.
beş lira. Ee, sen beş lira pazı koy abla bir tane bana. Şu beş lira hepsinden koy abla. beş lira ne varsa. Tabii iki poşet yapsın. Evet, ondan koy. Maydanoz ne kadar abla?
Aynı.
iki lira.
Aynı aynı beş lira.
Ha, tamam.
Beş lira.
Şunlar ne?
Beş lira. Su
Koy abla beş liralıklardan. Arkadaşlar beş lira
On, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
su içersin. O bir poşet daha yapalım abla.
Aynı.
Soğan yok. Soğan yap, şey yap. Şurada beş liraydı değil mi ablacığım? He?
Hı hı.
Arkadaşlar bakın bu hepsi beş lira ya Allah. Tarladan işte bu faydası var. Tarladan gelip alacaksın abi. Yedikule suların altından. Arkadaşlar soğana bak beş liraya. Bir gazoz içemezsin ya. Allah'ını seviyorsan.
beş lira başka neyin abla var? O ne?
Kuzu kulağı.
Kuzu kulağı. Bu ne?
Isırgan.
Isırgan mı?
Hı hı.
Şu?
O reyhan.
Bir tane reyhan koy, hatırı kalır abla. Sen hesaplıyor musun ya? Maydanoz koymuştun ama ya. Bir daha koyma.
Ayrı ayrı iki torba dedin ya.
Yok. Başka bir torbaya koy dedim ya.
E tamam işte.
Yok, aynısını koymayacağız.
Ne koyacağız?
Anlamadın. Ayrı bir torbaya başka şeyler koyacağız. Abla sen var ya.
Hı.
Ablacığım ben anlatamadım, özür dilerim. Bu şimdi torba doldu ablacığım. Biraz fazla alacağım ya.
Hı.
Buraya zaten girmez, anladın mı? Bu altı yedi çeşit daha koyamazsın oraya.
Yok.
Tamam o, o yeter abla. Onu koyma be. Ağzını kapatacağım, uzun yolum.
Tamam.
Ya, tozulanmasın, egzoz vermesin. Sen şimdi onun ağzını kapa babanın ayına. Burası kaç para hesapladın mı?
Hesaplayacağım şimdi.
Tamam hesapla ablam, onu kapat. Ağzı kapansın yani. Ee, ablamıza faydamız olsun. Bu kadar emek var toprakta. Sabah beşte kalkarlar, akşam beşe altıya kadar on iki saat toprakla, çapayla, suyla. Limon kilo ne kadar abla?
Üç tane on lira.
Limonu sen yetiştirmiyorsun ama.
Yok.
<laughs> Bir tek limonu yetiştirmiyor. Bunları sen mi yetiştiriyorsun abla?
Evet.
Ablayı kafasını karıştırmayayım.
Karıştırma. On, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş.
Abla kafanı karıştırmayayım. Ablaya çok zor bir hesap sorduk. Maşallah. Tamam. Evet.
Kırk beş burası.
Tamam abla. E, bunu burada sen mi yetiştiriyorsun?
Evet.
Bunu. Bunun ismi ne? Kıvırcık mı?
Evet.
Kıvırcık ne kadar?
On lira.
Bir tane de kıvırcık ver, ver ablacığım sana zahmet. Kıvırcık on lira. Ablama bir yüz lira yuvarlayacağız ki onun bize faydası oldu. Bizim de ona faydamız olsun.
Başka?
Abla bu ne kadardı?
Yirmi.
O çok, bu
Senden böyle.
bu neydi?
Nasıl?
Kaç para? on lira.
Beş lira.
Ha beş lira. Arkadaşlar Allah'ını seviyorsanız ya şuraya bakın, şu beş lira ya. Bir de pazı çok faydalı ya. Bakın bakın. Koskocaman. Mutlaka buraya Yedikule sularına girişine gelin. Değil mi abla?
Evet.
Yedikule sularını da göstereyim arkadaşlar. Bu yedi Samatya'dan, Aksaray'dan gelen e, büyük sur kapısını gelir gelmez böyle surların dibindeki tarlaları ablaların yetiştirdiği böyle emekler bunlar. Böyle abla hıyar ne kadar hıyar?
On beş.
Hıyarın pahalı be. Elma?
Elma on beş.
Elmayı sen yetiştirmiyorsun ama.
O şeyden geldi, Çatalca'dan.
Ne? Ha Çatalca'dan.
Çatalca'dan geldi.
Hıyarı sen mi yetiştiriyorsun? Yok.
O da oradan geldi.
O da oradan geliyor. Ee, ablacığım e, şu ne kadardı?
Aynı bunlar yirmi.
yirmi. Burası ne etti abla?
Orası elli, altmış beş etti.
altmış beş.
Evet.
Sen bana iki kilo domates ver, helalleşelim yüze, olur mu? beş lira skonto yapmış ol. Olur mu olmaz mı?
Olur olur.
Allah senden razı olsun. Abla sertlerden koyuyorsun değil mi?
Gel karışık.
Al, al şuradan. Sertlerden koy.
iki kilo da bunu verirsen. Ha orada o daha iyi sanki ya. Ablam iyi işi biliyor ha.
Pembe domates.
İyisinden veriyor. İyilik yaramıyor insanoğluna. iki kilo da domates alırsak e, benim mesafem uzak arkadaşlar. Bir buçuk kilometre, bir kilometre yürümem lazım daha fazla. Bunlarla onun için. Yoksa araba olsa ablaya daha çok, ablanın elektronik terazisi var. Her şey organik de bir tek terazisi şey. Abla helal olsun be. Bak on beş gram da fazla verdi.
Ee,
Oo, wow. Evet, yağlı müşteri geldi. Nasılsın?
Abi, ndunda yok.
İyi misin?
Bunda var, var ne yok bunda, bu değil mi?
Hı?
Evet, sen eşya alacaksın.
Bu yok.
Sipariş yapıyorsun. Ha.
Başka.
Ondan yok artık. Hmm.
Aa, ablamız geldi. Çok renklendi video.
Hey.
Evet, benim ayağım uğurlu geldi. Şey yaptı, müşteri geldi. Abla benim iş tamam değil mi? Çok konuştum.
Tamam tamam sen.
Ablam benim Kastamonulu ablam. Daha önce tanışmıştık. Evet, eline sağlık abla, hemen paranı veriyorum. Ee, benimkiler bu üç poşet değil mi ablacığım?
Aha, dört tane.
Aa, dört poşet.
Hı.
Evet, biraz işimiz zor olacak ama ben hamallığa alışığım. Domatesim var bir de değil mi abla?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bak, üç poşet aldım. Bir de iki kilo domatesim nerede benim? Bir de burada bu arkadaşlar dört poşet. Burada nereden baksan yirmi çeşit şey var. yüz lira para verdim arkadaşlar. Vereceğim daha doğrusu. Gerçekten pazarla çok fark var.
Hey, avec ça, je contrôle bien. Hein, abla.
Ee, I am YouTuber. How are you? Where are you from?
No speak English. English yok.
Ee, parlo français.
Je passe.
Je m'appelle Murat. Enchanté.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Yeah. Hey, abi, seni.
Abi istemiyor. <laughs> Sen kaçak. <laughs> Hadi güle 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 güle. Ablacığım sağ ol, eline sağlık. Arkadaşlar gerçekten tarladan alışveriş böyle güzel bir şey. İnsan çok duygulanıyor, zevk alıyor. Bakın burası, ablayı göstermeden bak tarlanın kapısı abi arkadaşlar, arka, arkada tarlayı gösterdim, toprağı ektik biçtikleri yeri. Buradan böyle, burada tarla, böyle geliyorsun hemen eklenen yeri gördü. Elmalar yalnız abla dedi Çatalca'dan geliyor. Doğruyu konuşuyor. Bunlar da Çatalca'dan geliyor. Evet, e, gelecek sefere ver buradan yolumuz geçtikçe ablamızdan, e, ablam ismi neydi bağışla? Kastamonlu Ayşe ablamdan alışveriş yapıyoruz. O da bize yardımcı oluyor böyle. Çekim izni veriyor. Sorulara cevap veriyor. Allah ondan razı olsun. Ablacığım kal sağlıcakla. Saygılar.